31 Mart 2024 tarihinde İstanbul'un değil Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt'ta seçime katılan her iki yurttaştan birisinin oyunu alarak belediye başkanı seçilmiş Profesör Doktor Ahmet Özer bu sabahleyin Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı üzerine Terör Şubesi Müdürlüğü tarafından gözaltına alınmış bulunuyor. Sevgili hocamızla hem 27 Mart hem de dün görüşme gerçekleştirdik. Dün Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Esenyurt'ta bugüne kadar yapılmış olan en büyük etkinliklerden biri gerçekleştirdi ve coşkuyla Cumhuriyet Bayramımız Esenyurt'ta kutlandı. Başkaca etkinlikler de yapıldı. Profesör Doktor Ahmet Özer 1989 yılında GAP Belediyeler Birliği Genel Sekreterliği ile başlayan kamudaki görevine üniversite öğretim üyesi ve devletin değişik kurumlarında yıllarca hizmet vererek devam etmiş bir akademisyen, bir sosyolog. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde danışmanlık faaliyeti gösterdi. Son seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez olarak kendisini yaptığımız değerlendirmelerde her türlü bilgi ve belgeyi de dikkate alarak, adli sicil kaydını da dikkate alarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday olarak gösterdik. Ve milletimizin de takdiriyle de 7 aydır belediye başkanlık görevini yerine getiriyordu. Bugünkü Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu açıklama üzerine bir kısıtlılık kararı olduğunu görüyoruz. Sevgili kız avukat, o da kendisiyle babasıyla görüşme şansını yakalayamadı. 24 saat süresince bir görüşme kısıtlılığı var. Biz de Cumhuriyet Savcılığı'nın dosyayla ilgili yapacağı ek açıklamaları açıkçası bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu söyleyeyim. Belediye başkanımızın arkasındayız. Yaptıklarının Esenyurt halkına hizmet etmekten başka bir amacı olmadığını da çok iyi biliyoruz. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Van doğumlu bir belediye başkanı. 31 Mart yerel seçimlerinden hemen sonra Van'da belediye başkanının görevden alınarak yerine bir kayyum atama girişimi vardı. Bu milletin iradesiyle geriye püskürtülmüş bir yapılanmaydı. Şimdi yine Van'da doğmuş Profesör Ahmet Özer'in Türkiye'nin en büyük ilçesinde belediye başkanlık görevini yapıyor olması belli ki bazı çevreleri rahatsız etmiş gözüküyor.
Ama şunu açıkça söyleyeyim. Artık Türkiye 2024 yılında millet iradesi sandıkta şekillenecektir. Milletin iradesinin üzerinde başka bir iradeyi asla tanımadığımızı belirtmek istiyorum. Ahmak davalarıyla, uydurma gerekçelerle, sahte delillerle, dijital üretilmiş belgelerle siyaset kurumunun üzerine vesayet anlayışının çökmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi olarak biraz sonra bir hukuki Zoom toplantısını da gerçekleştireceğiz. Sayın Genel Başkanımız İzmir'den şu anda uçakla Ankara'ya geçiyor. Kendisinin uçakta olduğunu biliyorum. Sonrasında da bir değerlendirme yapacağız. Esenyurt Belediye Başkanımızın yanındayız. Esenyurt halkının iradesinin sonuna kadar arkasındayız.
Değerli basın mensupları, burada İstanbul Emniyet Müdürlüğü önünde bulunuyoruz. Ben Avukat Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu, İstanbul Barosu Başkanı. Buraya İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden bugün bu sabah saat 05'ten itibaren Esenyurt Belediyesi'nde ve Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer'in evinde cereyan eden uygulamalar, operasyonlar, işlemler ve eylemler konusunda bilgi almak üzere gelmiş bulunuyorum. Ben aynı zamanda anayasa hukuku profesörüyüm ve 40 yıl, 45 yıl bu dersleri vermiş bir kişiyim. Ben aynı zamanda emniyet yöneticilerini eğitmiş bir kişiyim. Bu itibarla şunu hatırlatmak isterim ki, bütün işlemler anayasamız madde 2 çerçevesinde insan haklarına dayanan demokratik ve laik hukuk devleti bağlamında bütün işlemler anayasaya uygun görev, yetki ve sorumluluk çerçevesinde yapılır, icra edilir. Bu bakımdan öncelikle benim bir hukukçu olarak, bir baro başkanı olarak olup bitenler konusunda İstanbul Emniyet Müdürü'nden, İstanbul Emniyet Müdürlüğü yetkililerinden bilgi almak hakkımdır. Fakat bu bilgiyi alamamış bulunuyoruz. Bu bilgiden İstanbul Emniyet Müdürlüğü bizi yoksun tutmuş bulunuyor. O nedenle bu açıklamayı yapma Doğmuştur. Çünkü baro olarak anayasamıza göre, avukatlık kanununa göre insan haklarını istemek, korumak ve geliştirilmesine katkıda bulunmak görev ve sorumluluğumuzdur. Kuşkusuz emniyet, yasama, yürütme, yargı insan hakları için vardır. İnsan haklarının koruyucusudur. Ne var ki bugün sabah 05'ten itibaren tanık olduğumuz olaylar, uygulamalar, direkt belediye binasına, makam odasına giriş tarzı, kapının kırılarak girilmesi, gerekse Profesör Doktor Ahmet Özer'in evinden sabahın köründe celbedilmesi, anayasamız açısından hiçbir biçimde açıklanabilecek bir dayanağa sahip bulunmaktadır. Belediye başkanımız görevi başındadır. Belediye başkanımız pekala herhangi bir suç kuşkusu durumunda davet edilir ve her makama gelip ifade verebilecek konumdadır. Burada bu işlemler ve özellikle benim İstanbul Barosu Başkanı olarak Emniyet Müdürlüğü'nün kapısında yarım saat bekletmekle ve hiçbir sorumludan bilgi alamamış olmakla kuşkuların, uygulanan işlemlerin anayasaya aykırılığını pekiştirmektedir. Benim çağrım buradan İstanbul Emniyet Müdürü'nü, İstanbul Başsavcılığını ve diğer yargı makamlarını göreve davet ediyorum. Anayasal görev ve yetki sorumluluğuna davet ediyorum. Profesör Ahmet Özer İstanbul'dadır, makamının başındadır. Onu serbest bıraksınlar.